ABC dik üçgeni 30 60 90 üçgeni. ECB 60 olduğu için CED açısı da 30 ve EC CD eşit olduğundan 1 santim olarak bulunur. A'dan tabana bir dik çizdiğim zaman yine 30 60 90 üçgeninden hipotenüs 2 olduğu için burası 1, AH karekök 3 olur. AHD dik üçgeninde Pisagor kullanarak da kök 3'ün karesi 3 artı 2'nin karesi 4'ün karekökü AD uzunluğunu karekök 7 olarak verir. A'dan tabana bir dik çizdiğim zaman ABC eşkenar üçgen olduğu için 60 derece. Burası 30, 8'in yarısı 4 oluyor. 60, 90, D açısı da nedir? 30 derecedir. O halde 30'un karşısı hipotenüsün yarısı olduğundan BD'nin yarısı, onun yarısı 5 olduğu için HF uzunluğu da 1 olarak bulunur. AH uzunluğu da yine 30 60 90 üçgeninden 4'ün kök 3 katı 4 kök 3'tür. AHF üçgeninde Pisagor uyguladığım zaman 4 kök 3'ün karesi 48 artı 1'in karekökü bize AF uzunluğunu verir. O da 7 santimdir. EA ve EC 2 santim olarak verilmiş. Tepe açısı 60 derece olan ikizkenar üçgen nedir? Eşkenar üçgendir. O halde AC uzunluğu da 2'dir. BC de 2 olarak verildiğinden dolayı burası 60 derece. ABC üçgeninin de eşkenar üçgen olduğunu görüyoruz. O halde ECD açısı da 60 ve CED açısı 30 santim olarak bulunur. EC 2 santim olduğundan biz neyi arıyoruz? AD'yi arıyoruz. O halde 30 60 90 üçgeninden CD 1 ve ED karekök 3'tür. Bakın burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. 60 ile 30'un toplamı 90 derece olduğundan AED üçgeni de bir dik üçgendir. Pisagor kullandığımız zaman 2'nin karesi 4 artı kök 3'ün karesi 3'ün karekökü bize AD uzunluğunu verir. ABC açısı 36. Üçgenin iç açıları toplamından ACB açısının 60 derece olduğunu buluruz. B köşesinden AC'ye bir dik çizdiğim zaman 30 60 90 üçgeninden BC 8 ise 30'un karşısı 4 olması için HD'nin 2 olması lazım ve BH'ın da 4 kök 3 olması lazım. HBD dik üçgeninde Pisagor uyguladığımda 48 artı 4'ün karekökü 2 kök 13 olarak elde edilir. AB ve DC'ye A dersem BD'nin karesi ABD dik üçgeninde A kare eksi 3 kök 2'nin karesi 18'e eşittir. DBC dik üçgeninde de BD'nin karesi 4 kök 2'nin karesi 32 eksi A kareye eşit olur. A kareyi sol tarafa atarsam 2A kare eşittir 50'den. Sadeleştirdiğim zaman A kare 25 ve A 5 santim olarak bulunur. ABC eşkenar üçgen, A açısı 60 derece. Burası da 30. AE'ye 2A dersem yarısı A. AF EC eşit olduğu için burası da A oluyor. 3A 6'dan A2. Dolayısıyla AF 2. 30 60 90 üçgeninden BK uzunluğu 3. O halde AK'nın da 3 olması için FK'nın 1 santim olması gerektiğini buluyorum. 50, 50 ve 20'nin toplamı 120. ADC açısı 120. İkizkenar üçgen olduğu için 30 30 120 üçgeni olur. Şimdi bakın burası 50. Burası da 50 olduğundan AB de AC'ye eşit ve 2 kök 3'tür. O halde AD ve DC'nin 2 olduğunu söylerim. Cevap 2 santimdir. 75 artı 15 90. BAC açısı 90 derece. Burası 90, 15, 75. Yine burası 15. Yani ABC dik üçgeni 15, 75, 90 üçgenidir. M çarpı N, B çarpı H'e eşit olduğundan Öklit kurallarından ve aynı zamanda 15, 75, 90 üçgeninde yükseklik H ise hipotenüs 4H olduğu için M çarpı N aynı zamanda 4H çarpı H'e eşit. MN 64 olduğundan sadeleştirdiğim zaman yüksekliğin 4 olması gerektiğini buluyorum. Yani cevap 4 santim.
15 75 90 üçgeni. BC uzunluğu 3'ün 4 katı 12. 15 75 90 üçgenindeki diğer özelliğimiz şu. 15'in karşısındaki 3 ise 75'in karşısındaki bunun 2 artı kök 3 katı. Yani bunu açarsam 6 artı 3 kök 3. 12'den bunu çıkarttığım zaman bu bize x'i verecektir. O da 6 eksi 3 kök 3 olarak bulunur. A ve D'yi birleştirdiğim zaman süper üçlü oluşuyor. Ve karşımıza eşkenar üçgen çıkıyor. 6 kök 3. Burası da 6 kök 3. D'den yine bir dik çizersem EC'ye. Burada da yine 30 60 90 üçgeninden 3 kök 3, kök 3 katı 9. AC'nin zaten biz kaç olduğunu biliyoruz. 6 kök 3'ün kök 3 katı 18 olduğunu biliyoruz. O halde EH uzunluğu 8 olur. Pisagor'dan 27 artı 64'ün karekökü karekök 91 olarak elde edilir. ABC dik üçgenimiz 4 kere 3, 4 kere 4, 4 kere 5, 20, 12, 16, 20 üçgenidir. BD ve DC uzunlukları 10'ar santim. Ve süper üçlüden AD'nin de ne olduğunu görüyorum? 10 santim olduğunu görüyorum. AD BD'ye eşit olduğundan bir ikizkenar üçgen eşit kenarlara ait yükseklikler eşit olduğu için A'dan BC'ye çizdiğim yükseklik de ne olur bu durumda? X olur. Öklit'ten X'i nasıl bulurum? 12 ile 16'nın çarpımını 20 çarpı X'e eşitleyerek. Buradan cevabı 96 bölü 10 yani 9.6 olarak elde ederim. D köşesinden BC ve AB'ye dik çiziyorum. Bakın buraya KM dediğim zaman DMBK bir dikdörtgen oluyor. ADM 30 derece, burası 90. Buraya da ne kaldı? 30. Burası da 60. 30 60 90 üçgeni 30'un karşısı 1 santim. AM 1, burası kök 3. KB de kök 3 ve BC uzunluğu kök 3 artı 1 olarak elde edilmiş olur.